Hala.
81 takip ettim. 83 316.
Komutanım, köpeğiniz pozitif tepki veriyor. Tamam. Pantolona tepki veriyor.
Kapatalım bakın.
Tamam.
Oradan bakın.
Kapatalım.
Sakin olun. Otur. Otur.
Bekle. Evet, uyuşturucu madde olduğu değerlendirilen beyaz şeffaf poşet içerisinde bir adet
Otur.
Sigara paket içerisinde gizlenmiş, satışa hazır vaziyette fişeklenmiş uyuşturucu maddeler.
Otur. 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 Aferin benim oğluma.
Satışa hazır vaziyette 18 adet uyuşturucu madde. Yatağın altına bakalım. Evet. Yatak koltuk altında bir adet namlu tüfek ve bir adet şarjör.